Kali Linux ve Windows 11 sanal makinelerimizi kurduk. Şimdi sanal bir laboratuvar ortamı oluşturarak Kali Linux ve Windows'u ortak bir ağa nasıl bağlayacağımızı adım adım göstereceğim. Bu tür laboratuvar ortamı oluşturmak özellikle siber güvenliğe yeni başlayanlar için gereklidir. Siber laboratuvar ortamları gerçek sistemlere zarar verme ve dolayısıyla yasa dışı eylemlerde bulunma riskini ortadan kaldırarak güvenli bir şekilde pratik yapmamıza olanak tanıyacak. Öncelikle biz Kali Linux ve Windows'u ortak bir ağda nasıl birleştiririz? Bunları bir VirtualBox'taki NAT ağı üzerinde ortak bir ağda buluşturmamız lazım. Onu da şuradaki VirtualBox'ın araçlar kısmına tıklayıp buradaki ağ kısmına tıklıyoruz. Şuradan NAT ağları kısmına tıklayıp isterseniz buradan oluştur deyin, isterseniz sağ tıklayıp oluştur deyin. Gördüğümüz için NAT Network olarak bir ağımız oluştu. Gördüğünüz gibi parametreleri de bunlar. Yani 10.0.2.0'dan 255'e kadar istediğimiz kadar makineyi buraya bağlayabiliriz. Bunu yaptıktan sonra hemen öncelikle Windows'umuza gelelim. Windows'umuzda ayarlar kısmına gelip buradan ağ kısmına gelelim. Şuradaki ağ kısmı, bunlar bize neleri ifade ediyor? Kısaca anlatayım. Buradaki NAT ağı VirtualBox'taki bir makineye bağlanmamızı sağlıyor. Köprü bağdaştırıcısı ise bizim buradaki ağımız nasıl bağlanmışsa VirtualBox'ta modemimize direkt bağlantı kuruyor. Öncelikle biz burada NAT ağını seçeceğiz. NAT ağını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bizim oluşturduğumuz NAT Network geldi. Buradan gelişmişe tıklıyoruz. Burada reddet kısmını tümüne izin ver diyoruz. Buradan tamam dedik, kapattık. Sıra Kali'ye geldi. Aynı işlemi Kali'ye yapacağız. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan ağlara geliyoruz. Ağlardan NAT'ı NAT ağına değiştiriyoruz. Net Network'ümüz geldi. Gelişmişe tıklıyoruz. Gelişmişten karma tipi seçeneğini tümüne izin ver diyoruz. Karma tipine tümüne izin verdikten sonra tamam diyoruz. Şimdi öncelikle Windows'umuzu sırayla başlatalım.
Windows'umuz açıldı. Hemen cmd komut satırımızı açalım. Ekranımızı kaplasın. Buraya hemen ipconfig yazalım. Ipconfig yazdığımızda buradaki ağımızı IPv4 adres kısmı bizim IP adresimizdir. Lokal IP adresimizdir. 10.0.2.4 olarak görüyoruz. Windows'umuz burada kalsın. Bu şekilde aldık. Kalimizi başlatalım. Linux'umuzu başlattık. Buradan da ipconfig yerine ifconfig yazıyoruz. Ifconfig modülümüz yüklü değilmiş. Yükledim. Tekrardan ifconfig yazınca burada IP v4'ümüzü göreceğiz. Inet olarak görüyoruz burada. 10.0.2.15. Gördüğünüz gibi parametreler aynı. 10.0.2.4 iken bu 10.0.2.15, yani biri dördüncü sonu 4 olanı almış, biri sonu 15 olanı almış. Şimdi kısaca bir örnek üzerinden gidelim. Yani Windows'umuzdan, Kali'mizden Windows'umuzdaki Açık portlarımızı bir test etmek amacıyla hem de bu örneklerimizi pekiştirmek amacıyla ufak bir örnek yapalım. Şunları biraz sizin de görmeniz adına büyüteyim. Şimdi burada kullanacağımız komut nmap komutu. Nmap yazdıktan sonra tire küçük s v yazıyoruz. Boşluk bırakıp Windows'umuzdaki IP adresini yazıyoruz. 10.0.2.4. Şöyle ben şunları yapayım. Mumla kapalı kalmış. 10.0.2.4. Gördüğümüz gibi 1000 tane portumuzu taramış ancak hiçbir portun açık olmadığını görmüş. Şöyle bir buradan bakalım. Sizler de burada herhangi bir portun açık olmadığını görürseniz Windows ayarlarında Windows güvenlik duvarını deaktif bırakmanız gerekiyor. Windows güvenliğine gelelim. Windows güvenlik ve ağ korumasını açalım. Buradan network korumasını, bunları deaktif etmemiz lazım. Kapatıyoruz. Hepsini kapatalım. Geri gelelim. Network. Bunları da kapatalım. Tüm güvenlik duvarını kapatmamız lazım. Bunların hepsini kapattıktan sonra denediğimiz kodu tekrardan deneyelim.
Gördüğümüz gibi daha önce açık portlarımızı bulamıyorken şimdi 135, 139, 445 portlarının açık olduğunu gördüm. Böylelikle bu portlar üzerinde Windows bilgisayarına sanal saldırılar gerçekleştirip kimseye zarar vermeden bu iki bilgisayar arasında testler yapabiliriz. Ve bunun gibi nmap gibi binlerce, milyonlarca araç var. Bu şekilde kendinizi test edebilirsiniz. Bir sonraki aşamada siber güvenlikle ilgili gerçek senaryolar üzerinden Kali Linux araçları ve diğer hacking araçlarını işleyeceğiz. Abone olup beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.